Ne yapıyorsun Meriç?
Bunlardan kurtuluyorum.
O ne demek?
Ya uzatma Meryem, dağıtmayacağım dedim. Ablam gelsin kendi dağıtsın çok istiyorsa.
Ya ver şunları, ben dağıtırım.
Ona da gerek yok. Beni rahat bırakır mısın? Bırak. Üstüme gelme.
Anladım. Sen sünnette elini tuttun diye böyle yapıyorsun. O hareketimi yanlış anladın galiba Meriç. Bak öyleyse...
Ne el tutması, ne yanlış anlaması.
Sünnette ben...
Hatırlamıyorum bile.
İyi yani sen kafanı takmalısın.
Ben ne demek istediğini anlamadım bile.
Meleklerim, bugün nasılsınız?
Çok iyiyiz Atakan.
Ama o kadar iyi olmamanız gerekiyor. Grup kurdunuz, hala çalışacak yeriniz yok.
Olsun. Sana ne? Senin bir grubun bile yok.
Ama bir grubum olsaydı nerede avantadan çalışırdım çok iyi biliyorum.
Bayıltma be abi.
Hakkımı ödeyemeyeceksiniz. Sürekli sizi düşünüyorum. Dinle. Bütün önemli gruplar nerede çalışırlar?
Nerede?
Evlerinin garajlarında çalışmazlar. Salak Tarantino'ların tamirhane be. Eskiden arkada boya için kullandığı boşluk. Orası geleceğin en büyük Türk rock grubunu ağırlamak için bekliyor. Nasıl fikir?
Olabilir.
Olmaz.
Neden?
Oranın akustiği berbattı.
Yuh yani Meriç. Cemal Reşit'e gidelim o zaman.
Ulan Gerzo bedavadan yer. Hem de yakın. Daha ne istiyorsun?
Yok yok.
Ver şunu sinir. Deli midir nedir? Akustik diyor ya.
Oğlum cidden salaksın sen ha. Meryem dur.